Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar çok güzel bir sohbet edelim bugün. Şimdi BCT ile ilgili biliyorsunuz biz BCT'yi belirli miktarlarda almaya devam ediyoruz. Elimizden geldiği kadar OpenAI'ya rakip olacak firmalardan bulmaya çalışıyoruz ICO sürecinde. Biz çok fazla ICO tanıtmıyoruz. Yani bizim tanıttığımız toplam ICO miktarı ya 3'tür ya 4'tür. Bu da BCT'de onlardan birisi. Diğerleri zaten çıktı. Yani birçoğunda kar aldık. Birçoğu da bekliyor. Mesela bazılarına yatırım yapmıştık. Onları da konuşacağız sonra. BCT'nin yol haritasında aslında Haziran ayına kadar bir borsalara girmesi bekleniyor. Ama burada önemli olan şey borsalara girmesi değil. Ne kadar fazla çalıştığı, ne kadar işe yarayacağı. Burada BCT Telegram kanalında size avatar yaptırabiliyor, resim yaptırabiliyor. Ondan sonra yazı yazdırabiliyor ChatGPT gibi. Biz daha çok Amerika'dan çıkan projeler için arkadaşlar bu durumu, yani Amerika'dan çıkan projelerde genellikle yapay zeka alanında iyi bir proje çıkacağını düşündüğümüz için bir siteye yatırım yapıyoruz. Yatırım tavsiyesi değil ama girmek isteyenler için aşağıya linkini bırakacağım. Şimdi bugün Terra ile ilgili birkaç haber vermek istiyorum size. Şimdi bizim biliyorsunuz ki bizim Luna'da yatırımımız yok. Yani yeni Luna yok bizde. Fonlarımızın %80'i Terra Classic'te arkadaşlar. Terra Classic'in böyle aşağıda kaldığına bakmayın. Öncelikle iyi bir yere doğru gidiyor. Öncelikle haberlerimiz öyle. Terra bakın arkadaşlar. Yani bugün bu zamana kadar konuştuğumuz şeyleri belirli bir yazılım düzeltmesi ve belirli bir yatırım geldikten sonra da konuşacağız. Bu nasıl oldu diyebileceğiniz kadar işler yapabilir Terra Classic ve bu o zaman konuşacağımız konu ama şu zaman şunu konuşacağız. Şimdi 3.0 4.09'lardan almıştık zaten Terra Classic'i bildiğiniz gibi 2 yıl önce. Yeni izleyenler varsa da biz Terra Classic'in arkadaşlar yani önümüzdeki Kasım ayına kadar önünden bir sıfır atacağını düşünüyoruz. Önümüzdeki Kasım ayından sonra da bir boğanın başlayacağını düşünüyoruz. Bu boğa sonucunda bir sıfır daha atacağını düşünüyoruz. Yani biz önümüzdeki 1,5 yıl içerisinde Terra Classic'in 100x yapacağını düşünüyoruz. Onun haricinde de buradaki arzın olmayışından dolayı buradaki arzın yok olacağını düşünüyoruz. Ve bu şu demek, tabi arz yok olması ne demek? Şu demek. Buradaki arz gittiği zaman Burada belirli bir arz olacak, tamam mı? Yani bugünkü değere göre de düşünseniz, başka zamana da göre düşünseniz Terra Classic'i biz 1 doların üstünde göreceğimizi düşünüyoruz. Kimseye yatırım tavsiyesi değildir. Zaten yani birçoğu çıktı Terra Classic'ten ama ben size şunu söyleyeyim. Burada sabırlı olan kazanacak. Elinde ufak tefek Terra Classic bırakan kazanacak. Çünkü Terra Classic'in gidişatı çok iyi yerlere gidiyor. Do Kwon haberlerine inanmayın. Şimdi şu konu hakkında da konuşmak istiyorum. Stellar. Şimdi ya birçok kişinin aklında kripto paralardan, bak ödeme yöntemlerinden birçok kişinin aklında olmayan bir kripto para Stellar. Şimdi bunu niye bugün konuşuyorum? Bakın ben bir şeyi bugün konuşuyorsam abi 3-4 ay sonra bir şey olur. Yani bir şey olur dediğim bir hareket yapar. Niye? Onu söyleyeceğim size. Şimdi Stellar'ın ağı arkadaşlar Pi Network'te bak 55 milyon Pi kullanıcısı var. Bak niye Stellar hareket yapacak? Onu açıklıyorum şimdi size. Şimdi bak Toncoin hareketini yapıyor. Görüyor musunuz? Toncoin ne kadar zamandır bu hareketi yapıyor? %100. Bakın. Bakın. Şimdi Toncoin 70-60 liralardan 171,5'a gelmiş değil mi? Bunun gelme sebebi ne? Notcoin diye bir şey var. Notcoin duydunuz biliyorum. Biz de söyledik burada Notcoin'i. Notcoin bu arada cüzdanlara yatacak. Yani açık ağa geçtikten sonra cüzdanlara yatacak. Şimdi burada Notcoin çıktı, dedi ki NFT olarak satacağız dedi. NFT olarak sattıktan sonra da pazara çıkartacağız dedi. 34 milyon kişi. Şimdi 34 milyon kişi Toncoin ağında işlem yaptı. İşlem yaptıktan sonra da alıcıların çok olmasıyla birlikte böyle bir tablo oluştu arkadaşlar. Bu yükseliş oluştu. Şimdi Stellar'da niye yükseliş bekliyorum? Geçiyorum hemen. Pi Network'ü biz anlattık. Pi Network'ü duydunuz. Kazım yaptınız. Yaklaşık bir yıldır kazım yapıyorsunuz değil mi? Pi Network'ün 2024'te açık ağa geçeceğini biliyorsunuz. Pi Network açık ağa geçtikten sonra alım satımların artacağını biliyorsunuz. Hangi ağda çıkacak biliyor musunuz? Stellar ağında. Bu da şu demek. Yani 55 milyon kişi Stellar ağında işlem yapacak demek. Bu da şu demek. Bu da şu demek. Stellar acayip bir şekilde, yani bunun gibi acayip bir şekilde bir yükseliş gösterebilir. Önümüzdeki zamanlarda bilginiz olsun. Bunu da yani Stellar'ı nedenlendirdiğim ilk nedendi bu. İkinci neden, bakın ikinci neden Ripple davası. Ripple davası herhangi bir anlaşmayla da sonuçlansa, bir sorunla da sonuçlansa bu zaten çok yükselmiş bir kripto para birimi değil arkadaşlar. Stellar çok yükselmiş bir kripto para birimi değil ve Ripple'la neredeyse aynı bir şekilde devam ediyor. Bak 0.1'den almışlar. 0.12'de şu anda bence bedava fiyatta, bilginiz olsun. Buradaki asıl hedefe geliyoruz. Buradaki asıl hedef XRP'deki dava. XRP'deki dava bittiği zaman XRP'nin kilidi açılacak. XRP ile XLM ne alaka derseniz ikisi de aynı token. Yani aynı şeyleri sergiliyorlar. Aynı hareketleri sergiliyorlar. Biz Stellar'ın kendi ağı olduğu için ve rahat hareket edebildiği için, bakın şimdi XRP'yi açacağım. O da bir yıllıkta %20. Bakın aynı devam ediyor. Yani XRP buradan 0.5'lerden 1 dolarlara falan gelirse eğer XRP, XLM daha fazla yükselecek. Çünkü market değeri neredeyse onda biri XLM'nin. O yüzden çok güzel bir kripto para birimi olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Burada yapılması gereken, yani bizim elimizden geldiği kadar, yani bizim yaptığımız şey şu. Abi biz %80 launch'tayız, tamam mı? Yani bizim launch o sıfırları önden attıktan sonra biz launch'tan çıkmaya başlayacağız. O öndeki sıfırları attıktan sonra bakın. Yani biz 0, yani 1 sentlerde, 10 sentlerde 2.7 dolar bekliyoruz o zamanlarda. Geldiğinde o launch'u sattıktan sonra da bizim gireceğimiz kripto para birimleri var. Buradan mesela XRP'nin bir yıllığına bakayım. Bak %20 idi şey XLM. Bak %16 da bu. Görüyor musunuz? Yani burada birbirine eşit giden bir şey görebilirsiniz. Çünkü Stellar da bir ödeme ağı. Stellar daha çok merkeziyetsiz bir ödeme ağı olduğu için tercih ediyoruz. Ve Stellar'da önümüzdeki 3-4 ay içerisinde bir hareket görebiliriz. Bilginiz olsun. Şunu da düşünüyoruz. Onu da söyleyeyim. Önümüzdeki arkadaşlar, önümüzdeki halving'den sonra bir düşüş bekliyoruz. Yani şu anda %5'lik bir düşüş geldi. Biz ortalama işte %20'lik, %30'luk bir düşüş bekliyoruz halving'den sonra. Bu son düşüş olacak ama Kasım'dan sonra artacağını düşünüyoruz. Bilginiz olsun. Yani alıp tutanlar da önümüzdeki sene satabilirler. Öyle bir düşüncemiz var. Ve bunu da genellikle Amerika seçimlerine bağlıyoruz. Kasım ayında da boğanın başlayacağını düşünüyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar.